Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, şimdiki anlatacağım menkıbemin konusu büyüklere hizmet ile ilgili. Bir Müslümanın hesabı görülüyor. Günahları çok, sevapları az geliyor. Tam cehenneme gönderilecekken bir küçük torba sevap hanesine geliyor ve birden sevap tarafı ağır geliyor. Yalnız Müslüman merak ediyor, bu nedir, neyin nesidir diye soruyor. Hani ben hangi iyiliği işledim ki böyle beni cennetlik yaptı diye meleklere soruyor. Torbayı açıp bakıyorlar ki iki kürek toprak. Melekler de bu neyin nesi biz de bilmiyoruz. Allahu Teala'ya soralım diyorlar ve arz ediyorlar. Allahu Teala buyuruyor ki o benim veli bir kulum. Defnedilirken kabrine iki kürek toprak atmıştı. Benim sevgili kulumu seven, ona iyilik eden bir kulumu hiç cehenneme sokar mıyım? Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.